Bu, içtihadı yasak etmek değildir. Hicretten dört asır sonra, mutlak müçtehit, derin alim hiç yetişmediği için, içtihat yapılmamış, içtihat kapısı kendiliğinden kapanmıştır. Kıyamete yakın, İsa aleyhisselam gökten inecek ve Mehdi çıkacak, içtihat yapacaklardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benden sonra Müslümanlar, 73 fırkaya ayrılacak. Yalnız birisi cennete gidecektir. Buyurdu. O bir fırka kimlerdir denildikte de, bana ve eshabıma tabi olanlardır buyurdu. Bir hadisi şerifte de esabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete erersiniz. Yani doğru yola, cennete götüren yola kavuşursunuz buyurdu. Abdullah bin Sebe isminde Yemenli bir Yahudi, İslamiyeti içerden yıkmak için Müslümanlar arasına esap düşmanlığı soktu. Bu Yahudiye aldanarak esabı kirama düşman olan cahillere Şii denildi. Hadis-i şeriflere uyarak esabı kiramı sevenlere ve onlara tabi olanlara da Sünni denildi. Ben Neçli Muhammed bin Abdülvehhab ile çok yakın bir arkadaşlık kurdum. Daima onu övüyordum. Bir gün ona, sen Ömer ve Ali'den daha büyüksün. Peygamber şimdi hayatta olsaydı, onları değil seni kendine halife tayin ederdi. Ben İslam'ın senin elin üzerinde yenilenmesini ve yükselmesini umuyorum. İslam'ı cihana yayacak yegane biricik alim sensin, dedim. Abdülvehhab oğlu Muhammed ile Kur'an'ı sahabenin mezhep imamlarının ve müfessirlerin tefsirlerine muhalif bir şekilde tamamen kendi fikirlerimize göre tefsir etmeyi kararlaştırdık. Kur'an'ı okuyor ve bazı ayetler üzerinde konuşuyorduk. Bundan maksadım Muhammed'i tuzağa düşürmek idi. Zaten o da kendini inkılapçı olarak göstermek ve daha fazla itimadımı kazanmak için görüş ve fikirlerimi memnuniyet ile karşılardı. Bir kere Cihat farz değildir dedim.